Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Size şimdi bir şey göstereceğim ve gözlerinize inanamayacaksınız. Bakın. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Hakan temizlik yapıyor.
Kusacağım.
Ama neden? Tuvaletleri silmiş bakın. Her yeri silmiş.
Vallahi kusacağım.
Robotu çalıştırmış. Yerleri sildiriyor. Aman tanrım, ne oluyor? <laughs> Ben artık her ikinci gün koşmaya karar verdim. Yani bir gün antrenman yapacağız evde. Bir gün de koşuya çıkacağım. Arkadaşımla anlaştık. Uzakta oturuyor ama aynı anda koşuya çıkıyoruz. Aynı anda dönüyoruz. Böylece birbirimizi motive ediyoruz. Ve bugün ilk defa koşuya çıktım. Geri döndüm ve Hakan temizliğe başlamış. Demek her gün koşuya gitmek gerekiyormuş arkadaşlar. Ben şimdi gördüğünüz gibi duşumu da aldım. Hakan temizliğe devam. Ben de şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Bu arada acil alışverişe gitmemiz gerekiyor. Buzdolabında gerçekten hiçbir şey kalmadı. İyice boşaldı yine. Buraya bakmayın. Bunlar zaten kavanoz gördüğünüz gibi. Ama kahvaltılık hiçbir şey kalmadı. Omletlik hiçbir şey kalmamıştı. Şimdi bir şeyler uydurdum arkadaşlar. Bakın dondurulmuş yeşil soğan kattım içine. Bir de ıspanak karıştırdım. Tuz ekledim. Karabiber ekledim. Şimdi bilmiyorum, güzel bir şeye benzedi. <laughs> Evet ve kahvaltımız hazır kocacığım.
Ya bütün temizlikler benden ya.
Aynen, temizlik senden, kahvaltı benden.
Hayret bir şey ya. Ya kahvaltı ne? 3 tane tabak çıkardın ya. Ellerim buruşuna bak, temizlik yapma.
He he oldu. <laughs> Evet, temizlikle bittik. Şimdi bir de aynamızı <laughs> tamir edeceğim. Bu aynayı ben kendim yapmıştım. Basit bir siyah ayna almıştım. Ve buralara böyle vida yapıştırdım ve halat geçirdim. Ama şu köşeyle ve şu alt köşedeki vida düştü. Onları şimdi tekrar sıcak tutkalla yapıştıracağım. Ondan sonra yerine asacağız. Oldu mu?
Hatta çok oldu.
Evet, aynamızı da astık. Şimdi bir tek bu paketler geri kalıyor arkadaşlar. Bunları da hemen hazırlayacağım. Geriye göndereceğiz. Kamera ekipmanı sipariş vermiş bol bol. <laughs> Karar veremedik. Önce bir bakalım dedik hangisi daha güzel. O yüzden 4 tane sipariş verdim. Şimdi bir tane seçtik aralarından, gerisini geri yollayacağız.
Evet, bunu da hallettik. Şimdi ikimiz de hazırlanacağız. Bakın Hakan da tıraş oluyor.
Sırf evi mi temizleyeceğiz? Biraz da kendimize bakalım.
Yani <laughs> ben şimdi hazırlanacağım. Ondan sonra fotoğraf çekmeye gideceğiz. Alışverişe gideceğiz. Ve evde birkaç değişiklik yapacağız. Ama şimdilik bu kadar söylüyorum. Zaten videonun devamında göreceksiniz.
Ve her zamanki gibi ben ilk bittim, İlkay'ı bekliyorum. Bakın hala kendine bakıyor aynada.
Ben de
Bittin mi? İyi, gidelim bir resim yapalım. Ondan sonra alışverişte görüşmek üzere.
eve döndük. Ben de şöyle bir kendimi göstereyim. <laughs> Saçlarımı bugün lüle lüle bıraktım. Düzleştirmeye vakit bulamadım. Hakan'ın dediği gibi gezdik geldik. Güzel güzel fotoğraflarımızı çektik ve şimdi alışverişe gideceğiz. Ama alışverişe gitmeden önce aynen eldivenleri unutmayalım.
Eldivenleri unutmayalım lütfen.
Üzerimi değişeceğim çünkü böyle biraz alışveriş için çok şık olacak. O yüzden rahat bir şey giyineceğim. Ama saçlarımı böyle bırakacağım. Bir de alışveriş demişken bilmiyorum size de mi öyle geliyor yoksa sırf bana mı öyle geliyor ama sanki böyle eve hapis olduktan sonra daha çok yemeye başladık. Aslında daha çok yemiyoruz ama nedense buzdolabı daha çabuk boşalıyor. <laughs> Neyden kaynaklanıyor gerçekten bilmiyorum. Çünkü aslında daha geçen hafta alışverişe gittik. Büyük alışveriş yaptık. Yani bayağı şeyler aldık. Ama gördüğünüz gibi buzdolabı boşaldı. Ne sebze kaldı ne meyve kaldı. Gerçekten hiçbir şey kalmadı. O yüzden bu karantina bize yaramadı. <laughs> Neyse ama dediğim gibi ben önce şimdi bir üzerimi değişeyim. Ondan sonra eldivenlerimizi takıp alışverişe gideceğiz. Evet arkadaşlar, markete geldik. Ben maalesef kamerayı şimdi götüremeyeceğim içeri çünkü orada devamlı şimdi yemekleri elleyeceğiz. Ekstra eldiven giyiyoruz. Ondan sonra tekrar kamerayı ellemeyeyim diye kamerayı şimdi arabada bırakacağız.
Çok iyi fikir.
Ama söz veriyorum sonra her zamanki gibi evde tüm alışverişleri göstereceğim. Eve döndük. Alışverişleri yine masaya yığdım. Bu arada birkaç arkadaş yorumlara yazmış, okudum. Aldığın alışverişin fiyatlarını söyler misin? Şimdi bunu hepsini teker teker fiyatını söylesem arkadaşlar yarına kadar <laughs> video çekmem gerekiyor. O yüzden toplam fiyatını söyleyeceğim. Ayrı bir market alışverişine gidince, yani sadece bir market alışverişine gidince o zaman teker teker fiyatlarını söylerim. Ama vloglarda söylemek istemiyorum, yoksa bütün vlog alışverişle geçiyor. O yüzden şimdi size kısaca aldıklarımızı yine göstereceğim. Ve dediğim gibi ayrı bir videoda teker teker fiyatlarını söylerim. Aslında bizim aldıklarımız hep aynı, hep aynı, hep aynı. Ara sıra farklı bir şey almaya çalışıyorum. Bugün mesela bu peyniri aldık. Denemelik aldık. İsveç peyniri. Ondan sonra bu sosisleri, mangallık sosis ve cacık.
Bu vejeteryan salamı mesela. Bu da çok lezzetli. Herkese tavsiye edebilirim. Burada da işte her zaman aldıklarımız aslında var. Sürmelik peynir, mozzarella peyniri, beyaz peynir, bunlar skyr protein yoğurtlarımız. Bunlar da protein yoğurdu. Bugün farklı balık alayım dedim. Şlema file. Yine balık, yeşil çay, nalaya mama, Hakan'ın soya sütü. Bunu da seviyoruz arkadaşlar. Herkese tavsiye edebilirim. Lahana salatası Lidl'de satılıyor. Çok lezzetli. Konserve domatesi. Başka ne varmış burada özel? Başka? Kurutulmuş domates aldım bu sefer. Yemeğin içinde çok güzel oluyor. Zeytin. Patatesleri Edeka'dan aldım. Sırf Edeka'da satılıyor. Ama çok pratik, çabuk oluyor ve çok lezzetli oluyor. Fındık fıstık. Bunları salatalara kullanıyorum veya yemeklere kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Bu da bakın ıspanak. Bunu vaktim olmayınca bu ıspanağı yapıyorum. Dondurulmuş. Bunu sadece tencerede eritiyorum. İçine azıcık krem fraiche ilave ediyorum mesela. Yarı paket krem fraiche. Ondan sonra da yiyoruz. Çok güzel oluyor. Dondurulmuş maydanoz. Ben hiç taze maydanoz almam arkadaşlar. Çabuk bozuluyor. O yüzden her zaman dondurulmuş maydanoz alırım. Taze sebzeleri daha çok böyle salata için kullanıyorum. Yemeklerin içine dondurulmuş sebze kullanıyorum. Tatlı patates. Red Bull'ler ucuzlamış. O yüzden bayağı Red Bull aldık. İşte gördüğünüz gibi biraz meyve, biraz sebze, ekmek. Ve bakın bu sprey boyayı aldım. Siyah sprey boya. <clears throat> Bugün çünkü evde birkaç değişiklik yapacağız ve şu kornişlerle başlayacağız. Gördüğünüz gibi bu kornişler şimdi gümüş ve ben bunları uzun zamandır siyaha çevirmek istiyordum. Ama bir türlü <laughs> kısmet olmadı. O yüzden diyorum ki yeni almaktansa önce bir bunları siyaha boyayalım bakalım. Belki güzel olur. Ama şimdi önce bir ben alışverişleri yerleştireyim.
O kadar şanslıyız ki paketimiz bugün gelmeyecek sandık ama geldi. Saat 6.30 ya, bu saatte paket geleceğini sanmazdım ama.
Aynen, geç oldu.
Woo!
Gelmeyeceğini sandım ama yemekten sonra hep beraber açacağız.
Paket aç.
Paketimizi bir açalım ve içinde ne varmış bir bakalım arkadaşlar.
Mutfağımız için yeni dolap kulpu. Acaba güzel duracak mı?
Çok güzel duracak bence.
İyi, hadi görevleri paylaşalım.
Gerçekten çok büyük bir değişiklik olacak.
Akşam oluyor bak.
Aynen, sen mutfağın kulplarını yap.
Ben bunları yapıyorum, sen de.
Ben de Kornişleri sökeyim. Mutfağımıza kısa bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu mutfak bizim mutfağımız değil. Ev sahibimiz yaptırmıştı. Ama benim hoşuma gitmiyor. Yani tabii ki yaptırdığı için şükrediyoruz. En azından böylece mutfaktan tasarruf etmiş olduk. Ama yine de benim tarzım değil ve bence bizim oturma odasına hiç yakışmıyor. O yüzden geçenlerde yine can sıkıntısından böyle düşündüm. Ama niye daha önce akıl edemedik bilmiyorum. 4 senedir bu evde oturuyoruz. Daha hiç akıl edemedik. Dedim ki şuraya bir yeni kulp alsak, eğer evden çıkacak olursak eskilerini yine takarız ve yeni sipariş ettim gördüğünüz gibi.
Böyle akıllar anca senin aklına gelir böyle şeyler.
Değil mi? Çok akıllıyım. Niye önceden akıl edemedim bilmiyorum. İnşallah siyah kulplar hayal ettiğim gibi durur ama bence inanılmaz değişecek. Sence güzel olur mu aşkım?
Bence de güzel olacak ya.
Bence çok güzel olur. Hadi başlayalım. Arkadaşlar hazır mıyız? 3, 2, 1. Darararam. Wow, çok güzel oldu ya. 1000 kere daha güzel oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim bile hoşuma gitti ha.
Değil mi?
Acayip.
Niye daha önce aklıma gelmedi ya? Şimdi kendime kızıyorum. 4 sene boyunca değiştirme vaktimiz oldu. Şimdi aklıma geldi ama olsun. Çok güzel oldu.
Geç olsun güç olmasın mı? Türkçe'de bir laf var.
<laughs> Çak. Aslında bana çak. Benim aklımda.
Ama takması da acayip taktım ha.
<laughs>
İki tane civata taktım.
Aa, dışarıda iyice dondum. Bahçede tekrar şimdi kornişlerin üstünden geçtim. 2 kat olsun diye, iyice koyulaşsın diye. Evet, şimdi Hakan bize sebze tabağı yapıyor.
Puçkar, puçkar, puçkar.
Kornişleri artık yarın takacağız. Bugün kurumaz. Ayrıca zaten saat 10 oldu. Görüyor musunuz saati? Bilmiyorum ama bayağı geç oldu yine. O yüzden bugünlük bu kadar diyorum. Videonun devamında yani yarın sabah tekrar görüşürüz. Ondan sonra evimizin son durumunu gösteririz size. İyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın. Ben az önce uyandım. İlk defa şimdi oturma odasına giriyorum arkadaşlar. Perdesiz oturma odası ne kadar çıplak duruyor. Allah'ım. Ben ölsem perdesiz duramam ha. Bazıları çünkü böyle devamlı perdesiz duruyor. Mesela birkaç tanıdığım var, perde takmıyorlar hiç. Ama ben bizim oturma odasını perdesiz düşünemiyorum. Gerçekten acayip çıplak duruyor. Bu arada panjurları yarıya kadar açtım sadece.
En alt katta oturduğumuz için burada mesela gelen geçen direkt evin içine bakabiliyor. O yüzden biraz rahatsız oldum açıkçası. En azından biraz ışık gelsin diye. Bu panjurları yarıya kadar açtım. Burada perde olduğu için bunu şimdi komple açtım. Kornişler de kurumuştur. O yüzden şimdi birazdan takacağız diye çok mutluyum. Hakan hala uyuyor. Ben şimdi bize bir kahve yapayım. Hakan en geç kahve makinesinin sesine <laughs> uyanır.
Evet arkadaşlar, sonunda ben de kalkabildim. İlkay da beni bekliyor ha. Takacağı şurada kornejin iki civata, illa ben yapacağım.
Oh, çok mutluyum.
İlla.
Çok mutluyum.
La alt üstü bir perdenin şeyini takacağız ha.
<laughs>
Çok mutluyum sanki sabah sabah.
Hayır. Ama sonuca bakacağız.
İyi hadi.
Çok büyük, yani çok değişik duracak eminim.
Başlayalım.
Evet. Dur önce bir boyaya bakalım, iyi tutmuş mu? İyi spreylemişim mi? <laughs>
Evet bakın.
Bunlar sapı olmuş değil mi?
Evet. Oo, bomba gibi olmuş.
Bir de kornişlerin kendisine bakalım.
Kornejler de gayet iyi olmuş.
Süper olmuş ya.
İyi hadi.
Birkaç küçük hatası var ama bunlar belli olmaz.
Lan onu da kim görür ya? Baksana burada nokta nokta. Burası nokta nokta.
Ama perdeyi takınca belli olmaz.
Hiç de belli olmaz aynen.
Sonunda bittik. Evimizi küçük dokunuşlarla yeniledik. Bence gayet büyük fark etti. Sence güzel oldu mu hayatım?
Oo.
Değdi mi? Yani bence acayip.
Oo. Oo.
Spreyleri 3 euro verdim. Yani spreyleri derken sprey şişesine bir kutu aldık.
Bir kutu aldım.
3 euro verdik. Dün alışverişte tesadüfen gördüm. Aslında başka bir yerden alacaktım. Ama alışverişte gördüm. İndirimdeydi 3 euroya. Bir onu aldık. Bir de yeni kulpları aldım. Onlar da 40 euroya geldi. Yani 43 euroya evi bence bayağı değiştirdik. Ve şimdi size kornişlerin bitmiş halini göstereceğim. Işıklandırma biraz kötü ama umarım anlaşılıyordur. Çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Ellerine sağlık aşkım.
Ellerine sağlık aşkım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videonuz hoş... Videonuz. Ne video? Videoyu çeken biziz. <laughs> Videomuz hoşunuza gitmiştir.
Teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.